Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. Biz hazırlandık ve birazdan <laughs> alışverişe gidiyoruz. Ama eşim şu an beni izliyor.
Niye o kadar güzel oldu?
Evet, beni kıskandı bugün. <laughs> Sabahtan beri neden bu kadar güzel oldun diyor. Ee, dediğim gibi alışveriş şeyine gideceğiz. Ee, A V M'ye, yani öyle diyeyim <laughs> Türkçeden. Eşim, ben, görümcem, bir de annem ve tabii ki de Tosbik. Böyle hazırlandım. Bayağıdır saçımı falan yapmıyordum. Değişiklik oldu. Bence güzel <laughs> oldu. Siz ne diyorsunuz? Ve resim çekineceğim tabii ki de. Üstümde birazdan gösteriyorum. Akif. Kommst du endlich?
Sesim geliyor mu?
Evet. Tam çıkacağımız zaman Akif resmen bilgisayarın başına <laughs> geçti. Akif geliyor musun?
Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Evet. Daha hala buradayım. Ama bu sefer ayakkabısını giyiyor. Bu arada sesim hala biraz...
Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. <laughs> Anahtarımı aldım.
Kitle kapıyı aşkım.
Benim anahtarım nerede?
Bilemiyorum canım.
Benim anahtarım yok, buradayım.
Evet. Ben şeye basayım.
Benim anahtarım da şurada buldum.
Asansöre. Kıskanıyor cidden.
Tamam.
Akif güzel oldum diye kıskanma lütfen.
He. Ateş atıyor.
<laughs>
Uuu.
Kızlar size yemin ederim bu kombinimi ben rüyamda gördüm.
Evet.
O yüzden giyiyorum.
Sesin niye kısık, çok mu hastasın?
Aşkım hastaydım ama iyileşiyorum.
Kıyamam sana, kıyamam sana. Senden çıksın bana gelsin.
<laughs> Hayır çıkmasın.
Evet arkadaşlar, kombini görüyorsunuz. Harika bir kombin. Sen bir harikasın avrat.
Hadi gel gidelim. Gidelim.
Hadi in bakalım, hadi gidelim. Küçük avrat. Yapacak bir şey yok. Kadın dediğin küçük olur.
Oysa ki bugün bak topuklu giyindim.
Fark etmiyoruz. Fark, fark etmiyoruz ne demek?
Ayakkabılarım çok tatlı değil mi?
Fark etmiyoruz diyorum senin bak.
Aşkım, ayakkabılarım tatlı değil mi sence?
Bu arada çok kilo aldım arkadaşlar ya. Allah bir de vermiş diyorlar ya bir de.
Ama habire yiyorsun. O yüzden normal.
Abi vallahi değil ya.
Değil mi aşkım?
Şöyle kilosuz, böyle kilolu.
Olsun.
Evet arkadaşlar, mesela kombinini görüyoruz.
<laughs>
Oo, ateş atıyor çat çat.
Abartma sen canımın içi.
Evet, gidiyoruz şimdi. Şu güzelliğe bak ya.
Bu arada bugün kayınbabam
Bu da kaynana.
Sabahtan beri karısına iltifat ediyor Can Akif.
ama kıskandı ama iltifat da ediyor.
Sen bana, sen de bana canlı yayında sadece el salla.
Senin ses tellerine kurban. Sümüş bak.
Ya.
Görümcem de orada, onu da göster.
Kardeş. Kardeş bırak bu işi.
Yavaş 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 yavaş.
Oha. Yavaş. Araba geliyor. Araba geliyor. Can abi ne yapıyor?
Ich brauche in diesem Parkplatz dediler.
<laughs> Aynen iyi sürdün ha. Evet şimdi çıkabildik.
Benim Karakaçan'ı hatırlıyor musun?
He? Ne?
Karakaçan.
Ah, kara kaçan.
Sakin ol şampiyon.
Evet, babamın arabası gördüğünüz gibi. Bizim hala arabamız yok.
Hayır sen bekle ne olmuş?
<laughs> Cip
Cip cip.
Ben sigara
cip mübarek.
Akif çok hızlı girişler yapıyorsun.
içecektim ya. Niye?
Bir de emanet araba, lütfen
Ay, çok hızlı giriyor.
Anne benim babam crazy fara biliyorsun değil mi?
dikkat.
Yo yo.
Tospik.
Aile var arabada.
Bu.
Tospik var arabada.
Teşbih uyuyor mu?
Yok.
Uyandı yazık, ne güzel uykuya daldıydı.
Taytını giymiş.
Sümüş. Araba kaldırmaya bakmışsın lan.
Değil mi Azolina?
Korkmuşsun resmen.
Evet, alışveriş merkezine geldik. İlk önce biz Zara'ya gidiyoruz. Hepimiz maskelerimizi taktık. Gördüğünüz gibi.
Tospik hariç.
Tospik hariç. Ha, demin dün girdik, bir şey yoktu.
Ama ayakkabı bakacağım masada.
Ha, aynen. Neyse hadi girelim. Bu daha büyük bir H and M, belki bunda vardır. Bakalım. Şöyle e, eşofman takımlarının kazakları var ama maalesef eşofmanların hepsinin bedeni bitmiş. Normalde böyle renk renk altları da var ama maalesef. Aa, şu güzeldi ama numara yok. Alamadım. Aa, bu da tatlıymış. Tam Fatma ablalık. <laughs> Böyle seviyor ya çiçekli.
Kızlar bakın benim giydiğim tarz eşyalarda.
Şu lilalar da hoşuma gitti renkleri. Bakın.
Demin de göstermiştim zaten şu çiçekliler.
Annem de burada çekim yapıyor.
Ben burada işte.
Evet. Şuraya oturdum, küçük bir mola veriyoruz. Burada da birkaç eşya var.
Evet.
Azat Bey de hipini yedi değil mi?
Hı hı. Yedi Azat.
Görümcem de orada kasada.
Azat.
Ee, Zara'ya girdik şimdiye kadar. D M'e girdik. Ve şimdi de Primark'a gidiyoruz.
En önemli yer.
Primark'a geldik. Bakın kışlık kabanlar gelmiş. Çok güzel duruyorlar. Benim şu çok hoşuma gitti. Göstereceğim size bir saniye. Şöyle. Deseni falan da çok güzel. Ve fiyatı da otuz euro. Bence gayet uygun. <laughs>
Sekiz.
Bak.
Bu da çok tatlı Rümeysa.
Evet ama şimdi kış geldi. Çok ince sanki.
He, ama üstüne o kalın kardiganlarla çok şık durur.
Evet. Bir de kemerle.
Ee, şey.
Aa bak o da öyle giymiş.
Aa, mankenimiz de.
Achtung, das ist eine Kundendurchsage. Herr Manna Ali Mohammed, bitte zu den Herrenkasse kommen.
Güzel duruyor.
Ich wiederhole, Herr Manna Ali Mohammed, bitte zu den Herrenkasse kommen.
Bakalım.
Danke.
Hmm, bak şu da çok tatlıymış Rümeysa.
Şu renk de güzel. Aa o çok güzelmiş.
Bu çok tatlı. Sana da acayip yakışır.
Alsam mı ki?
O bol paçalı pantolonlarla falan.
Ay çok güzel. Ben bunu alacağım anne.
Bence de al. Hem de X S al.
Bir deneyeyim.
Çünkü zaten bayağı büyükler.
X S anne çok büyük. Ay küçük değil mi? Bu biraz salaş durması lazım ya.
O zaman S al. Ama çok güzeller.
Evet S alayım.
Acayip tatlı duruyor.
Aynen.
Malı da güzel.
Deneyeceğim bunu, size gösteririm sonra. Şimdi Primark'ta kabine geldim kızlar. Bayağı bir şey aldım. Onları deneyeceğim. Zara'da aldıklarımı denemedim çünkü onlar olur diye düşündüm ama Primark'a hiç güven olmuyor. Bazen bedenler oluyor, bazen olmuyor. O yüzden deneyeceğim. Bu arada baksanıza hep aynı tonlarda almışım. Ayakkabı bölümündeyiz. Tüm yazlık ayakkabılar iki euroya düşmüş. Ama kimsenin eli gitmiyor tabii ki de yaz bittiği için. Şu an yaz olsaydı herkes saldırırdı. Burada benim görümcemin ve benim eşyalarım var. Doldurduk sepeti. Bakın şunlar ucuzlamış. üç euroya. Terlikler düşmüş. Aa, çok güzel duruyor.
Üç eurolar ama onlar çok ağır.
Güzel durmuş bu toplar.
Çok güzel duruyor değil mi?
Evet.
Geçen almadım Rümeysa, çok ağırlardı.
Hmm, o zaman alma.
Hele ondan üç liraya düşürmüşler. <laughs>
<laughs> Çakma Converse.
Bunlar çok şirin.
Evet.
Acayip hoşuma gitti.
Her zamanki makarnamdan sipariş verdim. Enfes o. Yanına ekmek. Bakın bu da enfes duruyor. Annem de pizzasını bekliyor. Aç aç.
Beklerken Şaban gibi aha.
<laughs>
Beklerken şurada bir bitki koymuşlar, onu yiyorum ya.
Aynen. Ekmekle. Afiyet olsun o zaman bize. Starbucks'a geldik, son durak. Ve bekliyoruz. Bayağı yorulduk. Çok şey alışveriş yaptık. Görümcem de ben de bir gün kesenin ağzını açtık değil mi? Size sana gösteririm evde neler aldığımı. Tospik uykusundan uyanmış.
Şimdi geline masraf edecek hiç şeyimiz yok.
Değil mi Tospiş?
Gelin melin istemiyoruz biz şu an.
Kahvelerimizi aldık. Annem cappuccino içiyor. Ben böyle cookie'li görümcem çilekli. Oturuyoruz şu an.
Yapmış mı olsun hayır.
Ama Tospik.
Ablam yürüsün biraz.
Kızlar biz şimdi eve geldik ve size alışverişimi göstereceğim. Aa, bunu da almıştım. Şöyle koyayım. Yer zaten temiz. Ee, önce D M'den aldıklarımı size göstereceğim. Şöyle ağda aldım. Ben bundan hep kaşımı alıyorum. Ee, böyle uzun normalde. Şöyle ama hep kesiyorum kaşıma göre. Çok iyi gerçekten. Ondan sonra bunu aldım. Bu da en sevdiğim.
Azar şimdi orada orada Azar bak orada.
Ve burnum için böyle e, şeyler için. Her zaman unutuyorum ya. Mitessa neydi ya?
Ne?
Mitessa. Ha, gözenek.
Oğlum binin arabaya binin ya.
Akif oyun oynuyor, kusura bakmayın.
Bin arabaya bin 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 bin.
Gözenekler için burundaki gözenekleri temizliyor.
Hadi moruk hadi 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 hadi. Hadi.
Bayağı.
Arkamızdan ateş ediyorlar.
Ve şöyle bir kiprik aldım. B H Cosmetics'ten bunu bana görümcem tavsiye etti. Hiç denemedim ama böyle e, şey durması önemli benim için. Hani natürel durması. Şöyle gözüküyor. Çok da uzun değil zaten. Bunu aldım.
Gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Fiyatı da sanırsam beş euroydu.
Buraya gel. Gel buraya gel buraya gel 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 gel. Aa, araba geliyor.
Sonra bir tane böyle Balea'dan duş jeli aldım. Bir tane de şöyle aloe veralı şampuan aldım.
Bu da yeni çıkmış silikonsuz ve deodorant bir tane. Evet, D M'den aldıklarım bu kadardı ve yaklaşık sanırım yirmi veya yirmi beş euro ödedim o civarlarda.
Kaç önde Ramazan, Ramazan önünde, önünde kaç Ramazan?
Ondan sonra kıyafet alışverişim var. İlk önce Zara'dan aldığımı göstereyim.
Ramazan düştü vurun onu.
Şunlar Primark'ın. Zara'dan şöyle kendime, biliyorsunuz ben böyle bol paçalı rahat pantolonları çok seviyorum.
Ramazan girin oraya basın.
Şöyle bakın, bol paçalı. Gri renginde hiç yoktu. S beden aldım ve fiyatı on yedi doksan beş. Giyince bayağı güzel duruyor. Şu an böyle iyi gösteremedim ama idare edin.
Bomba geldi. Ramazan, Ramazan, Ramazan yürü Ramazan.
Üstüne de üstüne aldım ama bunun altına ben gömlek giyineceğim. Beyaz böyle alttan gözükecek. Kolları uzun olan. Şöyle bir üstü var. Bunu biraz bol dursun diye M aldım. Ve fiyatı on iki doksan beş. Zara'dan tek bu iki parçayı almışım. Ondan sonra şöyle bir şey. Bunu ben zaten online sipariş edecektim birkaç hafta önce ama dedim bari oraya gidince deneyeyim. Çünkü X S ve S bedeni vardı. Ama S alayım dedim. Şöyle kumaşı gerçekten kalın ve güzel. Aynı bol şek, e, bol paçalı ve burası lastikli. Bunun fiyatı da on dokuz doksan dokuzmuş.
Ben alın arkasına.
Bu da Bershka'dan. Yani cidden hep bu pantolonlardan giyiniyorum.
Güzel oyun oynadık, güzel oyun oynadık.
Çünkü delisiyim.
Hadi güzel.
Aşırı seviyorum. Sıcak tutuyor ve güzel duruyor. Ondan sonra Primark'a geçelim.
Kanka güzel.
Şöyle kasanın <laughs> orada e, lollipop gördüm. Bundan aldım bir tane. bir elli. Sonra kendime böyle çoraplı aldım. İçinde üç tane var. Aynen üç tane var. E, M aldım. Çok küçük duruyorlardı ve fiyatı da dört euro. Bence gayet iyi. üç tanesi için. Ve sonrasından şöyle ikili bir takım aldım. Size şöyle göstereyim. Bu da böyle bir etek, örgülü, bayağı kalın, kışlık yani.
Orada şimdi alıp
Bunu X S beden aldım ve fiyatı sadece on üç euro.
Efendim.
Gerçekten bu kadar ucuz olmasına rağmen kalitesi falan aşırı iyi.
Aynen. Hesap, hesap bulamadık.
Ve tabii ki de ben üstünü de aldım.
<laughs>
Çünkü neden? İkili takımları çok seviyorum. Bunun bu detayları da aşırı güzel.
Kastı, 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 kastı.
Aynı o desenden üstüne giyinmek için. Bunu M aldım. Galiba S yoktu.
Yok yok alan bize.
Fiyatı da on iki euro. Böyle bir takım. Sonra son olarak ay H and M diyorum. Bu da Primark'tandı. Bu aşırı güzel bir ceket ve çok kalın. Şöyle kol detayları var. Anne asker yeşilini göstermiştik değil mi? Ama bunu beyaz rengini aldım çünkü diğer takım asker yeşiliydi diye.
Ha evet. O da çok güzeldi ama.
Bu da S P'den e, on sekiz euroymuş. Şöyle kemeri de var. Yani aşırı güzel duruyor. Cidden bayıldım. Böyle yani başka da sanırsam bir şey almadım. Tek annemin aldıkları var ama benim aldıklarım da bu kadardı.
Ama Rümeysa sen benden çok aldın.
Çok mu aldım senden?
Ben bak üç parça almışım.
Hmm.
Kafadan yedi.
Sen tek azılı aldın sanırım.
Kafadan yedi kafadan.
Bir de kendime çekeyim.
Kanka yemin ederim kafadan vurdum.
Evet. Böyleydi yani ama gayet e, iyi bir alışverişti bence. Bir de Zara'dan birkaç gün sonra yani büyük ihtimal pazartesi siparişim gelir. Orada da tekrar üç parça sipariş etmiştim. Onu da size artık gelince gösteririm.
Bunları da çek.
Arkadaşlar bakın. İnsan annesi evinde olunca gece gece erinmeden mayalı da yapar. Saat şu an sanırım on bir buçuk on ikiye geliyor. Biz acıktık, evde ekmek yoktu.
Anam sağ olsun.
O yüzden böyle mayalı yaptık. Yağlan sıcak sıcak yiyoruz. Burada da böyle domatesler ve yeşillik. Yumurta haşladık, patates haşladık. Kendimize dürüm yapacağız değil mi?
Sofiş yeşil biber de yiyor, onu da çek.
Ve çay. <laughs> Akif de burada yiyor bile.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.